Merhabalar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle hırkamızın yakasını örüyoruz. Bir önceki videoda yakamızı örememiştik. Şimdi dilerseniz hep birlikte hırkamızın yakasını örelim. Hırkamın yakası için aynı hırkamı ördüğüm iple devam ediyorum. Ve yine 5.0 3 milim tığ kullanıyorum. Yakamızı örmek için önce bir tığıma ilmek alayım ve 3 yaş için öreceğim ben. Hırkam 3 yaşlı, 3 yaş için yaka. Yakanın modeli 4 ve katlarından oluşmaktadır. Daha küçük yapmak isterseniz eksi 4, daha büyütmek isterseniz de artı 4 olarak devam edebilirsiniz. Şimdi ben 3 yaş yakam için 76 adet zincir çekiyorum. Zincirlerimizi çok aşırı sıkı, çok aşırı bol çekmeyelim. Orta bollukta 76 adet zincir çekelim ve yakamızı örmeye başlayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, zincirlerimizi 76 adet örelim ve devam edelim. Ben 76 adet zincirimi çektim ve buraya artı 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 3 zinciri çektikten sonra tığımın üzerine ip alıyorum ve 3. zincirin içine batarak bir yalancı trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip alıyorum. Sıradaki zincirin içine batarak hepsini, 3 ilmeğin hepsini tek seferde çıkararak yalancı trabzan yapıyorum. Bütün zincirlerimizin tepesine bu şekilde yalancı trabzan yaparak ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Tığımın üzerine ip alıyorum, ilmek çıkarıyorum ve hepsini tek seferde çekerek yalancı trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da sonuna kadar bu şekilde örelim ve bir üst sıraya hep birlikte geçelim. Evet, bütün zincirlerimin içine birer tane yalancı trabzan yaparak bu sıramı tamamladım. Şimdi 2 adet zincir çekelim, örgümüzü döndürelim ve ilk trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapalım.
Arada bir boşluk bırakıp ikinciye yine ikili trabzan yapıyoruz. 2 adet zincir çekip aynı boşluğun içine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir boşluk bırakıp ikinci trabzan tepesine bir tane ikili trabzan. Yine bir boşluk bırakıp ikinci trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan. Şimdi yine iki zincir çekiyorum ve aynı boşluğun içine ikili trabzan yaparak yuvalar oluşturuyorum. Devam edelim. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan. Yine bir tane bırakıp ikincinin üzerine bir ikili trabzan daha. İki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ip alıp aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Aralarda tek olan ikili trabzanlar direkt şu gördüklerimiz yuvalar olmuş oluyor. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Bir tane bırakıyoruz arada, ikincinin tepesine bir ikili trabzan, yine bir boşluk bırakıyoruz. Sırada gelene bir tane ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine bir kere daha ikili trabzan, tığımın üzerine ip aldım. Bir tanesini bırakıp ikinciye bir tane ikili trabzan. Evet, bu sıramızda bu şekilde devam ediyor sonuna kadar. Sıramızı bitirelim ve sıra sonunda görüşelim. Evet, ben söylediğim işlemi buraya kadar yaparak geldim. Şöyle şu V gibi görünenler bizim yuvalarımız oluyor. Şimdi devam edelim. Yine bir boşluk bırakıp ikincinin içine bir ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip aldım. Arada bir tane bırakıp ikincinin içine yine ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine ikili trabzan ve sona geldik. Burada bir tane boşluğumuz kaldı. En sondakinin içine yine bir ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Şimdi iki zincir çekiyorum ve örgümü döndürüp bir üst sıraya geçiyorum. Az önce hazırlamış olduğumuz yuvalarımız vardı. Şimdi onların içini dolduracağız. Öncesinde bu kendi dibindeki trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip aldım ve bu yuvanın içine iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Arada 2 zincir çekiyorum ve yine aynı yuvanın içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip aldım ve az önce şu aşağıda direkt olarak yaptığımız ikili trabzanın tepesine yine burada bir tane bırakıyoruz ve bu ortadaki gelen ikili trabzanın tepesine bir kere daha ikili trabzan yapıyoruz. Tığımın üzerine ip alıyorum ve buradakini bırakıp yuvanın içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum arada. Aynı boşluğun içine bir kere daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip aldım. Ortada gelen trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine ip aldım. Şu zaten yuvalar çok belirli, bakın içlerini dolduracağımız yerler ve yuvaya geçiş yaparak 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine 2 tane ikili trabzan daha örüyorum. Tığımın üzerine ip alıyorum ve bu ortada gelen direğin üzerine bir kere daha ikili trabzan yapıyorum. Ve yine yuvanın içine geçiş yaparak 2 tane ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım ve bir üst sıraya geçelim. Evet, sıra sonuna geldim. Yine buraya bir ikili trabzan, yuvanın içine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir ve yine 2 tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle bakalım. Şuraya bitişe bir tane ikili trabzan. 2 zincir çektim ve örgümü döndürüyorum. İlk dibine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımın üzerine ip aldım. Yine yuvanın içine geçiş yaparak bu sırada 3 tane <clears throat> ikili trabzan yapıyoruz. Yine arada 2 zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine 3 tane daha ikili trabzan örüyorum.
Tığımın üzerine ip aldım. Yine birinci ve ikinci sırada gelen direğimizin üzerine yine bir kere daha ikili trabzan yapıyoruz. Yine tığımın üzerine ip alıyorum. Arada iki tane kaldı bu defa trabzan tepesi ve şimdi direkt boşluğun içine girerek 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içine 3 tane daha ikili trabzan örüyorum. Tığımın üzerine ip aldım. Bakın 2 burada var, 2 burada var. Bir ortada direk var. O direğin üzerine yine bir tane ikili trabzan örüyorum ve sonra direkt yuvanın içine geçiş yaparak 3 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine bir kere daha 3 tane ikili trabzan örüyorum. Yakamızı büyütüyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım ve bir üst sıramıza geçelim. Evet, sıramı neredeyse tamamladım. Beraber kapatalım bu sırayı da. Son yuvanın içine geldim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve yine 3 tane ikili trabzan örüyorum. Sondaki trabzan tepesine batarak bu sıramı tamamlıyorum. 2 zincir çekerek örgümü çeviriyorum. Bu arada yakamız şeklini almaya başladı. Şimdi son sıramızı öreceğiz birlikte. Burada 2 değil bir zincir çekelim ve kendi dibine bir sık iğne yapalım. Sık iğne yaptıktan sonra tığımızın üzerine ip alıyoruz ve boşluğun içine bu defa 9 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu anda yakamızın son sırasındayız ve şu kısmı örüyoruz. Her boşluk için bu defa 9 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ikili trabzanı ördükten sonra ilk sıradan beri gelen direkt olan en ortadaki ikili trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Artık ikili trabzan örmüyoruz. Bu şekilde devam edelim. Tığımın üzerine ip alıyorum ve boşluğun içine 9 tane ikili trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ikili trabzanı tamamladıktan sonra bakın artık çok belli zaten. Şu kısma, en ortadaki kısma gelerek bir tane sık iğne. Bu şekilde bütün boşlukların içine, yuvalarımızın içine çok belirli zaten yerleri sık iğne ile birleştirme yeri ve 9 adet ikili trabzan doldurma yerimiz kendini gösteriyor. Bütün yuvalarımızın içine bu şekilde 9'ar tane ikili trabzan örerek devam edelim ve yakamızı bitirelim. Yakamızı bitirdikten sonra hırkalarımızın ölçülerini vereceğim sizlere. 3 yaş ölçüsünü, daha büyük yaşlar için nasıl büyütmeliyiz bunları anlatacağım. Şimdi yakamızı bitirelim ve hırkamızın ölçü bilgilerine hep birlikte geçelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Son yuva kaldı. Onu da hep birlikte örelim yine. Ve artık yakamızı bitirelim. Çok pratik, çok kolay. Kolaylıkla örülebilecek bir model. 6, 7, 8 <clears throat> ve 9. Şimdi şurada en sondaki trabzanın tepesinden yine bir sık iğne ile birleştirdim. Şimdi burada ipimizi koparmayalım. Şuraya kadar şöyle kaydırma ya da sık iğne yapalım. Daha güzel olacak. Buraya sık iğnelerle gelelim ki burada düğme evimizi oluşturalım. Şimdi şöyle yapacağım.
Ben bu düğmeyi kullanacağım. Benim bu düğmem için 5 veya 6 zincir yeterli olacaktır. 1, 2, 3, 3, 4, 5 ve 6. Şu şekilde yaptığımda deniyorum. Evet, 6 zincir benim için gayet yeterli. Sizler de düğmenizin büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz bu ölçüyü. Burada bir zincir çektim ve artık yakamızı bitirdik. İpimi daha sonra gizleyeceğim tabii ki. Evet. <clears throat> Yakamız bu şekilde. Buhar ütüsü yapılabilir. Yapmadan da eli düzgün olanlar için bu şekilde çıktı düğmem. Düğmemi de şuraya diktikten sonra evet. Dediğim gibi mesela şimdi bir yaş için 72 artı 3 zincir çekerek yakanızı bir tane eksik olmuş oluyor. Şu yaptığımız yuvalar bir tane eksik olacak. O bir tanenin eksikliği bile biraz daha kibar durduruyor. Ama bu işte 1-2 yaş ölçüsü aynı olabilir. Şu anda 3, 4, 5 aynı olabilir. Hani hırkayı büyüttükçe bu yaka ölçüsünü de 4'er zincir ekleyerek büyütebilirsiniz. Evet, şimdi sizlere hırkamın ölçüsünü vermek istiyorum. Ben kamerayı biraz genişleteyim açıyı ve ölçülerimizi alalım. Evet, şimdi elimde 2 adet hırkam var. Bunu 2 yaş için ördüm, hazırladım. Şöyle bakarsak inceleyelim. 2 yaş, 1,5-2 yaş için istendi bu. Buradaki motiflerde kenarında 3 sıra var. Burada 2 sıra var. Yine kenarlarından 1-2 sıra yaparak büyüttüm. Şimdi bunun ölçülerine bakalım birlikte. 2 yaş ölçülerine. 2 yaşın boy ölçüsü 35 santim.
Pardon, şöyle 31 santimde, kameraya sığdıramıyorum, kusura bakmayın. Şöyle başlıyorum ve 32 santimde eninin büyüklüğü var. Kolunu ölçelim birlikte. Yine 30-31 santimde kol uzunluğu var. Bunu alalım. Bu 2 yaş için, 1,5-2 yaş için. Şimdi 3 yaş hırkamıza bakalım. 3 yaş hırkamın boyu 37 santim olmuş. Çok çok iyi. Zaten ortalama 35 civarı olması gerekiyor. Fazlasıyla uzun olmuş. 3 yaş hırkamın eni, şöyle tutayım, 34 santim olmuş. Ve bir de kolumuzun boyuna bakalım yine 3 yaş için. 33 santimde kol boyumuz olmuş. Şimdi daha büyük hırkalar yapmak istediğinizde 5 yaşa kadar motiflerimiz bu şekilde olacak. Bu kenarlarından büyütme yapabilirsiniz. Bu motiflerin kenarından bir sıra fazladan yapabilirsiniz. Boyunu mesela biz bu hırkayı örerken yukarıdan büyüttük. Aşağıdan ben dokunmadım etek ucundan. Buradan da bir iki sıra fazladan gidebilirsiniz boyunu daha çok uzatmak için. Ama 5 yaş üzeri olduğu zaman motifimizin etrafında birleşmeden önce bir ya da iki sıra daha beyaz gitmenizi tavsiye ediyorum. O zaman boyunu uzatarak sadece o şekilde sonuca varamayız. Mesela motifimizi bu şekilde hazırladıktan sonra birleştirme yapmadan önce beyazla bir ya da iki sıra pembenin dışından gidip ondan sonra birleştirmeye geçmemiz gerekiyor. Elimizdeki santimlere, ölçülere göre ölçerek bu şekilde istediğimiz yaşta büyütebiliriz. Evet, yakamızla kapatalım videomuzu. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.